Dostlar, herkese iyi akşamlar. Bu videoyu sizden bir konuda destek istemek için paylaşıyorum. Şu an biliyorsunuz tavuk yetiştirmeye başladık. Toplam sayı 120 civarı oldu. Hayvan sayısı arttı. Bu anlamda hayvanların sağlığını korumaya dönük doğal antibiyotik tarzında işte ne bileyim birçok yerde var işte sarımsak karıştırıp işte elma sirkesi karıştırıp vesaire böyle doğal hayvanların direncini arttırmaya dönük hastalıklara karşı direnç kazanmasını sağlayacak karışımlar hazırlıyor insanlar. Ben de bu konuda eğer tecrübesi olan, bilgisi olan varsa aşağıda yorum tarafına bir reçete yazmasını, paylaşmasını rica edeceğim. Buradan en doğru karışımı bulmaya çalışmak istiyorum. Bunu da açıkçası hazırlamak istiyorum. Hayvanlara vermek istiyorum. Kalkıp işte antibiyotiktir, dışarıdan vitaminler vesaire takviyesi yapmak değil, biraz daha elimden gelince çünkü doğal yetiştirmeye çalışıyorum. Doğal diyebileceğim ilaçları hayvanlara vermek istiyorum. Bu konuda desteğinizi rica ediyorum. Lütfen bilginiz varsa yorum tarafına paylaşın. Teşekkür ediyorum. İyi geceler.